Merhaba arkadaşlar. Bugün üçü bir arada serisine başlıyoruz. İlk olarak bir kelimeyle Kola Hane'yi özetleyeceğiz. Haydi geçelim. Kısa video çeken. Arkadaşlar ben, bende çok konu yok ki, o yüzden üçü bir arada serisine başladım. Merak etmeyin, video en az altı dakika olacak. Neyse hadi. Editçi. Teşekkürler kılık. Özenti. Arkadaşlar benim ne özentiliğimi gör. Ee, Kara mizah, şaka şaka iki dakikalık video. Yahu kanal alacak vallahi, taktınız iki dakikalık videoya. Tamam mı? Bu video altı dakika olacak. Kola hane demek. Yaz demek. Canım çekti demek. Ee, neyse Memo iyi düşünüyorsun. Teşekkür ederim. Şimdi sıra cringe TikTok'ta.
Ben de diyorum güneş niye bu kadar parlak? Ben uyanmışım ya la.
Abi egona çok yenik düşüyorsun. Yapma. Böyle sen kaybedersin. Anladın mı? Şimdi hadi diğer videoya geç.
Bir de reis ülkeyi yönetemiyor diyorsunuz. yüz seksen dört lira olan asgari ücreti iki bin üç yüz yirmi dört liraya çıkardı.
Allah'ın ekonomiden anlamayan ayısı lan. Bir para fazlalaşırsa o enflasyonun yükselmesi demek. Yani adam durup dururken mi yükseltti şeyi? Fazla olduğu için şeylerin ücretleri fazlalaştığı için bir de enflasyon diye bir şey var yani. Sen şimdi bundan bir tane mi olsa değerli sayarsın, bundan on tane mi olursa? Allah, bir de şey olacaklar, yorum yapacaklar. Şimdi sırada üçü bir aradanın son şeyi. Hangi zamanı daha çok seviyorsunuz? Kola hane mi? Kola Gamer mı? İlk dönemlerimi. Açıkça bu zaman daha çok seviyorum. Çünkü hem videolar birazcık daha profesyonelleşiyor. Hem o Kola Gamer'daki gibi yirmi beşe yirmi yedi ya da ama Kola Hane'nin de en başında kriz vardı böyle. kırk birden kırk üç, kırk bir kırk üç, kırk bir kırk üç o kadardı. Ama neyse şu an birazcık daha toparladık. Ve yolumuza devam ediyoruz. Hadi esen kalın, hoşça kalın, intromuzla kalın.